Dolu. Kenar mahallenin parkına oturdu. Bir sigara yaktı. Kedere, yorgunluğa inat. Soğuk bir limonata söyledi garsona. Garson da yenik, yılgın, aynı kadın gibi. Derken iki çocuk belirdi yanında. Limonatanın tadına hasret. Yiğit, pırıl pırıl bakışlı, sarışın, üstü başı toz toprak. Fuat, kavruk, esmer, boncuk boncuk, mavi gözlü. O da aynı toz topraktan nasiplenmiş. Kadın içindeki küçük kızın sesine kulak verip birer limonatada iki yeni arkadaşına ısmarladı. Fuat, ben büyüyünce polis olacağım dedi. Ama iyi polis, hem de motorlu, Yunuslardan. Yiğit katıldı ona. Ben de öğretmen diye. Sonra limonata ikram eden ablalarına sordular. Abla, büyüyünce sen ne olacaksın? Kadın, ben avukatım dedi. Yiğit'in yüzü dağıldı. Abla dedi, sen mi babamı cezaevine attın? Öfkeliydi artık. Kızgındı yazgısına. Döktü yere bir hışımla limonata şişesini. İçmem dedi. Kadın belli belirsiz babanı içeri atan ben değilim diyebildi sadece. İstanbul ağladı Yiğit'e. Ağladı İstanbul Fuat'a. İstanbul Galata Kulesi'nden bağırdı avaz avaz. Kent yıkıldı ansızın kenar mahallenin küçük parkının ortasına.
İstanbul ağladı.